Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini el...
Ha! Şşt! Sadece planıma sadık kal. Ha!
İlk kan. Saldır!
Ha! Ha! Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Ha! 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 Kötü adamlara yum... Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Düşman katledildi.
Düzen budur. Ha! Ha! İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Düşman katledildi.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Ha! Ha! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Ha! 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 Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Ha!
Kaplumbağa da toplanıyor.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Anlaşıldı. Geri çekil.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Şşt, hey, yakala!
Seri katil. Düşman katledildi. Toplan.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Ha!
Kana susamış.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Hey, yakala!
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın kat... Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Ezip geçti. Düşman katledildi. İki de iki.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Hey, yakala!
Efsanevi. Düşman katledildi. İki de iki.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala!
Efsanevi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Geri çekil.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Hey, yakala!
Efsanevi.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
İki de iki. Düşman katledildi.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman katledildi.
Kaplumbağada toplanın. Anlaşıldı.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Bir kuleyi yıktı. Efsanevi.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Takımın kaplumbağayı katletti. Efsanevi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Takımın bir kule yıktı.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Takımın bir kule yıktı. Seri katil buraya kadar.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Toplan. Saldır.
Bir kart hey yakala.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Sadece planıma sadık kal. Bir kart seç. Herhangi bir kart. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ha! Hey yakala!
Efsanevi. İkide iki.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman seri katile bağladı.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Hey yakala!
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Buraya takım arkadaşın katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
İkide iki. Üçte üç.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin.
Toplan. Tamam.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Geri çekil.
Zaman fark etmeksizin onun için...
Anlaşıldı.
Hey yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Düşman katledildi. Geri çekil. Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Hey!
Takımın bir kule susamış.
Bir kart seç.
Buraya kadar.
Herhangi bir kart.
Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Anlaşıldı.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Geri çekil. Geri çekil.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder.
Tamam.
Düzen budur. Zaman fark etmek...
Lord'la toplanın.
Hey! Yakala!
Toplan. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takım arkadaşın katledildi.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Saldır! Geri çekil. Anlaşıldı.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Takımın bir geri çekildi. Tamam. Düşman katledildi.
Hey!
Düşman seri katile bağladı. Buraya. Zafer!